Günaydın arkadaşlar. Kahvaltımızı ettik. <clears throat> Makinem akşamdan yıkamıştı. Şimdi makinamızı boşaltalım. Beraberce. Kendime de şöyle bir çay doldurdum. Onu da yudumlarım. Makinem boşaldığı zaman zannediyorum ki mutfağın bütün işleri bitti. Öyle ki rahat hissediyorum valla. Çünkü çıkan bulaşığı yerleştiriyoruz. Rahat oluyor. Bu fincanlar da şöyle kalsın. Kahve yaparız birazdan. Bardak yerimiz. Bu da böyle ayakta durmuyor. Şöyle durması lazım normalde. Durmuyor. Bozulmuş. Görüntü sanki karanlık. Lambayı açayım. Kahve bardaklarım. Şöyle tezgahın üstüne alayım. Oradan yerleştirmesi kolay olur. Plastikler alt dolaba girecek. Bu kapak da bu kasenin. Şu da kahve bardağı. Şu kase şuraya.
Bu bardak buraya. Bir yandan da şuradan dizelim şöyle. Bana telefon tutacağı da şart oldu. Bakın zorlanıyorum. Bu kirli. Maşallah bizim evde de anca bardak çıkıyor. Şimdi tabakları yerleştirelim. Şu çay termosu. Bunlar dolaba girecek. Altlara da bardak koydum. Çünkü en çok çıkan bulaşık bardak. Bir günde doluyor bardak yeri. Günlük kullanılanlar. Çatal düştü şuraya.
Termosun kapağı. Şimdi tabak bitti. Şu bardakları da hemen yerine koyayım. Vallahi hanımlar hiç kolay iş değil arkadaşlar. Hiç kolay iş değil. Bazı erkekler küçümsüyor ya ev hanımlığını. İşte ne yapıyorsunuz ki evde? Gerçi benim eşim demez öyle. Ama diyenleri duydum. Böyle yerleştirmeyi severim arkadaşlar. Her şey düzenli olacak. Şöyle. Temiz temiz. Evet. Çayımı da yudumlayayım. Şuraya sürahi koyayım. Şunlar dolaba girecek. Şu kilere gidecek. Şu robotun bıçağı. Benim kaşıklığım iki kat arkadaşlar. Birine günlükleri koyuyorum. Onlar bittiği zaman alt taraftan kullanmaya başlıyorum. Düzeni çok severim.